Merhaba sevgili Akrep burçları, yükseleni ve ay burcu Akrep olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Ee, bugün böyle Akrep burcuna özel, tabii ki burç yorumlarını hepsini yapacağım. Sıralama hepsini on beş gün içerisinde tüm on iki burcun hepsini sığdırıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben on beş günlük e, bakıyorum. Ama ekstra da birkaç video paylaşmak istiyorum her burca özel. Çünkü yorumlarınızı öyle aldım. Ee, bu arada dikkatiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten ilginiz beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Ne mutlu bana. Ee, şimdi Akrep Burcu için de böyle bir aşk videosu çekmek istedim. Bakalım Akrep Burcu'nun aşkında neler olacak? Akrep Burcu'nun karşı partneriyle, e, karşı partnerinin akrebe olan düşüncesi, duygusu nedir? Böyle bir ilerleyen dönemlerde de bir soru cevap yapacağım karta. Bir Akrep Burcu aşk bakalım. Bakalım neler var, neler bekliyor akrepleri. Şöyle bir, evet. Şimdi kahve de içtim size canlarım. Kahveye de bakacağım. Bir bakalım Akrep Burcu'nun aşk hayatında neler var, neler olacak. Bu zamansız bir açılımdır. İstediğiniz zaman dinleyebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone olarak izlerseniz. Sonuçta ben de bir emek sarf ediyorum. Emeğimin karşılığını almış olurum sevgili akrepler ve sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi genel bakım yapıyorum. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Ee, beni kanalımdan takip edebilirsiniz. Instagram'dan takip edebilirsiniz. TikTok'tan takip edebilirsiniz. TikTok'ta canlı yayınlar yapacağım. Oraya da sizi beklerim. Ee, açıklama kısmına, videolarımı açıklama kısmına bütün adresimi etiketliyorum arkadaşlar. Ee, özel bakım için de Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi bir bakalım. Ee, genel olarak Akrep Burcu'nun aşk hayatındaki e, bazı kırgınlıkları var. Hangi burçlarla? Ateş burcu, Koç, Aslan, Yayla ciddi şekilde inatlaşma ve yıkımdan bahsediyor. Aralarında çok ciddi e, diklenme ve e, inatlaşma var diyor. İnada devam. Akrep burcunu biraz üzgün ve kaygılı gösterdi. Koç, Aslan, Yay, Boğa, Başak, Oğlak ve yükseleni Koç, Aslan, Yay ve Boğa, Başak olan partnerleriyle Akrep burçlarının arasında bir olumsuzluk, bir soğukluk var diyor. Bir üzüntü gösteriyor. Şimdi burada toprak grupları, bo, e, Boğa, Başak, Oğlak ve yükseleni Boğa, Başak, Oğlak olan partnerlerinizin size kesinlikle dönüşü var burada.
Barış gösteriyor. Barışacağınızdan bahsediyor kartlar. Ama diyor ki ilişki biraz sallantılı bir ilişki olsa da birbirinize karşı sıkıntı yaşasanız da temeli sağlam bir ilişkidir. Hangi burçsa Boğa, Başak, Oğlak'tan bahsediyor. Aranızdaki adaletsizliğin e, kaybolup gitmesinden bahsediyor kartlar. Şimdi burada evli olan akreplere e, biraz e, duygu karmaşası yaşadığını gösteriyor. Şimdi burada üçüncü kişiden bahsediyor kartlar. Üçüncü kişinin aileye müdahalesiyle ailenin içerisinde bir sıkıntı yaşandığını gösteriyor. Yüzleşme var mı? Yüzleşme mi diyorlar? Var. Ee, karşılıklı konuşmalar olacağını gösteriyor. Akrep boşanmadan yana değil ama gerçekten bu üçüncü kişilerden e, nefret ediyorum. E, çok olumsuzluklar yaratıyorlar. Yani e, yuva bozanın yuvası olmaz arkadaşlar. Bu kural böyledir yani. Bu mümkün değil. Ama akrepleri Koç Aslan Yay ve yükseleni Koç Aslan Yay olan partnerlerinden de dönüşü olduğunu gösteriyor. Ne kadar üçüncü kişilerin kıskançlığı olsa da akrep yıkım içerisinde duygusal olarak bağlandığı partnerini düşünüyor olarak gösteriyor. Ondan bir haber bekliyor. Peki bu haber gelecek mi? Aradaki inatlaşmayı görüyor musunuz? Kesinlikle bu haberin geleceğini biraz zamana bağlıyor. E, ateşlerle olan haberleşmenin. Şimdi e, İkizler Kova Terazi ve yükseleni İkizler Kova Terazi olan partnerlerinizde direkt akrebin enerjisini verdi. Çok ciddi sıkıntılar olduğunu gösterdi. İkizler Kova Terazi'nin akrebi gayet mutsuz ettiğini gösteriyor. E, bir de Oğlak. İkizler Kova Terazi, bir de Oğlak burcunu gösterdi. Akrebi ciddi şekilde sıkıntıya ve üzüntüye sokan burçlardan ve enerjiden diyor. Peki ne olacak bunun sonu? Aralarındaki uzun bir mesafeden bahsediyor. Mesafeden yana kıskançlıkların yapıldığını gösteriyor. Ama diyor ki bu mesafe e, mesafelerin uzun olmasına bakmayarak diyor. Koç pardon Oğlak Burcu ve e, İkizler Kova teraziden dönüş var akrebe diyor. Dönüş nasıl bir dönüş olacak? İlk başlarda biraz olumlu konuşmalar olacak ama sonra görüyorsunuz işte arkadaşlar, üzgünüm, ihanet kartı. E, yani ondan habersiz bazı şeyleri e, öğreneceğini gösteriyor. Akrep onunla ilgili o enerjiyle e, kesinlikle e, topraktan şeyi veriyor. Oğlak Burcu'nu, İkizler, Kova, Terazi ve Oğlak'la alakalı olumsuz şeyler duyacağını gösteriyor. İlk başta bir görüşme, bir buluşma olacak, bir yüzleşme olacak. Ondan sonra bu haberi duyup yıkılacağından bahsediyor Akrebin. Üzgünüm, arada üçüncü kişilerin müdahalesi, çok ciddi müdahalesi var sevgili akrep burçları. E, bu üçüncü kişiler e, zaten her zaman olumsuzdur biliyorsunuz. Şimdi akrebe baktığımda genellikle güçlü, yani tek başına yıkım yaşamış, kesinlikle yıkım yaşadığını gösteriyor. Özellikle e, yay burcundan yana yıkım yaşadığını, Koç aslan yay diyelim ama yaydan da yıkım yaşadığını gösteriyor. Akrep sırtından vurulmuş. Geçmiş olsun sevgili akrepler. Demek ki hayırlısı böyleymiş deyip geçeceksiniz canlarım. İhaneti yemeniz e, beni gerçekten üzdü. Ama bu böyle sürmeyecek. Belli bir süre sonra tamamen kendinizi toparlayacağınızı gösteriyor. Bu sefer karşı tarafı siz kabul etmeyeceksiniz diye gösteriyor. Çünkü akrep e, kolay kolay dönüş yapan burç değil. Bunu söyleyeyim. Tamam, çok derin sever ama kararsız kalacağını da gösteriyor. Kararsızlık içerisindedir akrep. Genel anlamda e, açılımda Akrep burcunun hangi burçlarla sıkıntılı olup olmayacağını söyledim size. Şimdi bir kahveye bakacağım canlarım. Ondan sonra kartların uyarısına bakacağım. İlişkinizde ve aşkınızda, partnerinizle aranızda nelere dikkat etmeniz ve nasıl davranmanız gerekiyor? Kart çekeceğim. Şöyle bir göstereyim kahveyi. Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi Akrep burcunu bir e, savaş içerisinde gösteriyor. Görüyor musunuz nasıl partneriyle kavga içerisinde olduğunu? Haklı olan akrep hakkını savunamadığını, yani haksız duruma düştüğünden yana sıkıntı ve saldırgan bir şekilde sinirlendiğini gösteriyor arkadaşlar. Bazen bu çok zor bir durum gerçekten. Yani haklı olan kişi haklı olduğu halde dinlenmediğini ve haksız olarak algılanması bence en acı veren şeylerden birisidir. Çünkü akrebi şu anda öyle görüyorum. Bir kavga ve bir savaş içerisinde gösteriyor. İsminde S, Ş harfi olan akrepler. Savaş var diyor e, aşk hayatınızda. Ciddi şekilde direnç göstermeniz gerekiyor. Güçlü durmanız gerekiyor. Meydanı kimseye bırakmamanız gerekiyor diyor. Çünkü önünüzde bu kişiyle S, Ş harfi olan akreplerden bahsediyorum. Önünüzde bu kişiyle çok tertemiz bir kapı olduğunu, yani bu kişiyle ileriye dönük devam edecek ilişkiniz var diyor sevgili akrep burçları. Ee, burada partnerinizin ne kadar üzgün olduğunu görüyor musunuz? Sizi ayrı üzgün. Yani sanki mesafe olarak uzakta olan birini düşünüp üzülen bir akrep var burada. Akrep burcunun partneri mesafe olarak ondan uzakta olduğu için üzüntülü gösteriyor. Hangi akrep isminde Ç, Ç, C harfi olan akrepler net harf çıkarmış burada. Ç, C olan akreplerden bahsediyor. Bu Ç, C olan akrep mesafe olarak uzakta olan ve sıkıntı yaşadığı partnerine veya üzgünse eğer, küsseler kesinlikle bir haber duyacağını gösterir. En kısa zamanda haberin gelecek sevgili akrep. Şimdi burada İki kişinin e, konuşması var. E, burada sanki evlilikten evliliğe e, giden bir ilişkinin bozulduğundan bahsediyor. Evliliğe giden bir ilişki. Yani e, planlarda evlenme vardı. Üçüncü kişinin müdahalesiyle isminde A harfi olan akreplerden bahsediyorum. A harfi. Bu akrep burçlarında e, evlilikten dönme ve bir yıkım yaşandığını gösteriyor. Net olarak üçüncü kişinin müdahalesiyle bozulan ilişkiden bahsediyor kahve. Ee, ama diyor ki e, bunu akrebin geri dönüşü yok. Akrep bunu istemeyecek. Bozan kişi akrep değil ama akrebin partneri ona dönse de akrebin bunu kabul edeceğini sanmıyorum. Şimdi şöyle bir çevirelim. Bayağı e, haberleriniz var diyor. Koca koca kuşlar var. Burada gagalarında mektuplar, e, zarflar var. Ama Akrep Burcu'nu görüyor musunuz ne kadar kapalı ama aydınlık bir yerde. Tek başına dinlenmeye ihtiyacı var. Çünkü atlatması gereken bir aşk acısı yaşadığından bahsediyor kahve. Geçmiş olsun canlarım. Umarım çok güzel şeyler getirir e, size e, bu ilerleyen günler. Neden deseniz her şeyde bir hayır olarak düşüneceksiniz. E, bunun başka bir açıklaması yok. Bizim bilmediğimiz, şu anda neden böyle oldu dediğimiz bazı şeyler hayatımızı kurtarabilir. Bunu bilmemiz lazım canlarım. Evet, şimdi şöyle bir tabağa da bakıp hemen bir, bir kartlarında kartlara soru soracağım. Bakalım nelere dikkat etmeniz lazım. Ee, isminde Ü ve U harfi olan akrep burçlarına tertemiz bir masa başında oturup karşılıklı partneriyle konuşması ve görüşmesi olarak gösteriyor. Yani barış görüşmesidir. Aranızda hiçbir pürüz yok. Tertemiz bir konuşma, aşk konuşması yapacağını gösteriyor. Akrep ne kadar kendini üzgün görse de, ne kadar şu dönemde yalnız kaldığını düşünse de kesinlikle beş vakit diyor. Bu beş gün olabilir, beş saat olabilir, cuma günü olabilir. Bu beş vakite bağlı partnerinden çok muazzam bir haber alacağını ama beklenmedik bir haber, hiç beklenmediği bir haberi alacağını gösteriyor Akrep Burcu'nun. Şimdi canlarım ne soracağım biliyor musunuz? Akrep Burcu ilişkisinde nelere e, dikkat etmeli ve partnerinin nasıl davranması gerekiyor? Onu soracağım karta. Hani bu küs olan akreplerden bahsediyorum. Dönüşü olacak ya partnerinizin, nasıl davranmanız gerekiyor? Bir yedi kart çıkartacağım. iki, oo, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Diyor ki kendinizi ona tamamen kapatmanız gerekiyor. Yani yıkım yaşadığınızı veya size yıkım yaşattığınızı ona fark ettirmeniz gerekiyor sevgili akrepler. İlişkinizde çok kesin şekilde e, kesin e, bir tavırla hareket etmeniz gerekiyor. Çünkü partnerinizin sizi üzdüğünün farkındasınız. Sizi üzüyor. Bu üzüntünün karşısında ona haddini bildirmezseniz, kibar bir şekilde haddini bildir derken biraz mesafe koymanız gerekiyor. Hemen kavgayı yaşadınız bitti, hemen özür diledi, işi bitirip hemen barışmamanız gerekiyor mesela. Öyle yaparsanız partnerinizin size aşkı ve duygusu daha çok olur. Biraz mesafeli davranmanız gerekiyor. Hiç korkmadan ilişkiyi bitiriyorum diyebilirsiniz. Korkmayın. Korkunuz var. Eğer öyle tavır sergilersem partnerim beni bırakır gider. Öyle değil canlarım. Kartın uyarısı diyor, diyor ki partnerin size o kadar güveniyor ki, o kadar sizden emin ki hiçbir yere gideceği yok. Çünkü bu eminliği ve bu rahatlığı siz vermişsiniz ona. Kartın uyarısı ve ilişkide nasıl davranmanız gerekiyor diyor. Biraz politik olmanız lazım. Sevginize sahip çıkmak istiyorsanız, devamlı yanında olmanı istiyorsanız, olmasını istiyorsanız kesinlikle üzgünlüğünüzü, hissettiğiniz duyguları iyi veya kötü ne varsa açık ve net bir şekilde ifade etmeniz gerekiyor diyor sevgili akrepler. Kartlarımın ilişkinize uyarısı budur. Her zaman beklemede ol diyor. Teklifte bulunan olma. O zaman diyor aşkının, karşı partnerinin sana sahip çıkacağını, daha çok duyguyla bağlanacağını, kesinlikle hüsran ve üzüntü yaşayarak, yani kaybetme korkusundan bahsediyor kart, dönüş yapabileceğini gösteriyor. Bu anlamda yani genel olarak ilişkinize sahip çıkmak istiyorsanız mesafenizi, düşüncenizi, kesinlikle net tavırlarınızı belirtmeniz gerekiyor diyor kartlar. Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Sevgili akrepler, sizi çok seviyorum. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olarak izlemeyi unutmayın. Tabii ki de yorumlarınızı bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.